Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi avatarını yaratma oyunu oynayacağız. Öncelikle böyle bir avatar verdi bana. Bunu kendi avatarıma dönüştürmeye çalışacağım. Şöyle ki ten rengindeyiz. Şu an ben ya, normalde buyum. <laughs> Yandım desek biraz tatilde. Yok yok, bu kadar değil. Bu. Bu iyi ya. Yok, siyahi değil. <laughs> Tamam, bu güzel. Saç. Saç benim biraz dalgalı. Dalgalı saç yok mu? Ha, bu mu? Bu güzel gibi aslında. Çünkü benim de kahverengi. Benim küçükken böyleydi ya. <laughs> Küçüklüğümü mü yapsam? Yok. Bu ne? Wednesday mi yapıyoruz ya? Dalgalı saç sanırsam bir tane var. Yok, benimki bu kadar kısa değil. Bu kadar az dalgalı da değil. Bundan sonra kilitli. Şunu yapsak iyi olacak gibi. Çünkü ben de saçımı yana atıyorum daha çok. Tamam. Dudağa geçelim. Bu güzel aslında. Göz rengi, kahverengi. Bu kahverengi değil mi? Evet. Kirpik. Buradan bir tık uzun bir kirpik türü yapalım. Yok, bu kadar değil. Bu. Tamam. Kaş. Biraz kalın. Yok, bu hiç yok. Bu çok ince. Bu. Ha, tamam. Yok, bu da çok iğrenç oldu. Bu mu? Yok. En baştaki güzel. Çillerim yok. O yüzden kapatalım. Bu makyaj falan yapmaya gerek yok. Kıyafet. Genellikle ne giydiğime bağlı ya da direkt kıyafet yapabiliriz. Elbise de yapabiliriz aslında. Pembe bir elbise güzel olur. Bir dakika ya. Ben niye ceket giydirmişim? Mont giydirmişim yani. Direkt kapatalım. Ha, böyle baksak daha iyi. Böyle falan. Bu çok kadınsı oldu. Güzel pembe bir askılı yani. İdeal. Ceket giymeyeceğiz. Hangi ülke mi bu? Ha, desem bu yok, istemiyoruz. Geçelim. Forma galiba o. Küpe. Küpem vardı bir ara ama yine de takayım. Önce küpe. Kolye takıyorum. <clears throat> Ama taktığım stili bulabilecek miyim acaba? Ucunda balık olan bir kolye takıyorum. Yok. Bu ne? Kına gecesine mi gidiyoruz?
Ben şunu yok. Ben kolye takmayayım ya. Çok uğraşacağım. <clears throat> Şimdi. Gözlüğüm yok. Güneş gözlüğü var mı burada? Ona göre takacağım. Varmış. Benimki daha çok dikdörtgen bir gözlük. Yani şunun doğru düzgün olanından diyelim. Ama yok. O yüzden gözlük takmıyoruz. Taç. Taç mı bu? Yok şey. Ha. Yok, istemiyorum bundan. Gerçekçi yapıyoruz biz biraz. Şapka. Takmayalım. Köpek. Aa, aksesuar. Köpeğim yok ya. Köpek aksesuar mı olmuş? Köpeğim yok. Aa, köpeğim. <laughs> Karıncam vardı evcil. <laughs> Şaka yapıyorum. Balık yok mu? <laughs> Ya bir tane tatlış köpek, istediğim köpek türünden yapalım. Yok, bu çok büyüyor. Bunu çok sevmiyorum. Köpeklerin hepsi güzel de. Bu çok tatlı. Bu da çok tatlı. Bilmem ki nesi. Bu kalsın. Ne bu? Balon falan. Yok, köpek gidiyor o zaman. Gitmesin benimle. Köpek. Arkaya kanat gibi bir şey mi? Yok, gerek yok. Arka plan. Yok. Olmadı çok. Kar olmaz, çok yazlık giyindik. Şu. Tamam, bu güzel. Kalsın bu. Bu ne? Ha, yanlara sticker, sticker. Ne yapalım? Kendimizi gösteren iki ok yapalım. Güzel oldu. Okey diyelim. Okey dedikten sonra ne olduğunu bilmiyorum. Ha, reklam. Geç. Reklamı geçiyoruz. Hemen tekrar giriyoruz. Reklam çıktı. Özür dilerim. Çok ruhsuz ruhsuz konuşuyorum ya. Neyse, biraz heyecanlanalım. Hemen kapat. Bir tane karakter yapalım. Siz de yorumlara bir istediğiniz bir karakteri yazın. Ben de onu araştırayım ve o karakteri yapayım. Görüşürüz.